Karadeniz'den sizlere çay ve fındık getirdim. Şunu rahatça ifade edebilirim. Giresun'da fındıklarda, Rize'de çaylıklarda hükümete tepki zirve yapmış vaziyette. Dünyanın en iyi fındığını biz nerede yetiştiriyoruz? Giresun'da yetiştiriyoruz. Ama fındığın borsası nerede? Hamburg'da arkadaşlar. Benim Giresunlu çiftçimde Hans'ın hesabıyla iş görmek zorunda kalıyor maalesef. Dünyanın en iyi çayını üretiyoruz ama üretici çayın alım kotası yüzünden özel sektöre ezdiriliyor. Ben buradan Sayın Bakan'a, Mehmet Şimşek Bakan'a sesleniyorum. Sayın Şimşek, Londra'yı, Washington'u, New York'u, Brüksel'i dolaştığınız kadar lütfen Giresun'u, Rize'yi de dolaşın. Ekonomiye Amerika'daki patronların gözüyle değil, Anadolu'daki garibanların gözüyle bakmayı da bir deneyin. Bir kere de bahçesine zirai don vurmuş çiftçimizin yanına gidin, onun feryadını bir dinleyin. Giresun'da fındıklıkta, Rize'de çaylıklarda çalışan çiftçimizde konuşma zahmetinde bulunun. O zaman hani diyorsunuz ya çok yoğun bir ilgi var diye, o ilginin Giresun'da, Rize'de nasıl olduğunu çok iyi bir şekilde göreceksiniz.